Salihli Uzman Oto Tamir'den yeniden merhabalar arkadaşlar. Şimdi size öyle bir şey göstereceğim ki gözlerinize inanamayacaksınız. Arkadaşlar bu araca yaklaşık 4 ay önce herkesin hemen hemen bildiği fenomen bir serviste sıfır motor yapılmış ve vatandaş arabaya 210.000 TL para harcamış. Şimdi araca 210.000 TL para harcamış ama aracın yaptığı total kilometre 5000 kusur, 6000 diyelim biz ona. 6000 kilometre arkadaşlar. Evet ustalarım, yorumlarda bekliyorum sizleri. 6000 kilometrede bu yağ filtresinin bu şekilde olması var mı açıklaması olan? Ben bunu kaçıncıya çekiyorum? Kaçıncı araç oldu? Sayısını hatırlamıyorum. Ki daha önce paylaşımımda da vardır, görebilirsiniz. Aynı zamanda araç yağ kaçakları, aşırı yağ kaçakları var. Öyle böyle değil. Ve arabada doğru düzgün civata çıkmadı. Evet, doğru düzgün civata sökmedim arabadan. Hep boşta, motor kulaklarına kadar boşta çıktı. Ve bu arkadaş da sürekli reklam yapan bir arkadaş. Yine bana yakın bir ilde, pardon ilçede bu işi yapıyor. Öyle bir reklam yapıyor ki yani arabam olsa götürüp, yani böyle sorunlu bir arabam olsa ben bile götürüp vereceğim ya. O kadar güzel bir reklam yapıyor. Ama sonuç olarak yaptığı işlemleri görüyorum abi. Bu bir değil, iki değil, üç değil. İsim vermek istemiyorum. X bir serviste. Abi motor tesisatlarına kadar boşta, şu kablolara kadar zaten cıvata izleri dahi yoktur bak. Bunun gibi tek kablo değil, çok fazla kablo var boşta. Yani <laughs> anlatmak, bilmiyorum, tek tek anlatmaya kalksam zaman yetmez diye düşünüyorum. Sıra cıvatalarına kadar yok. Marş nomasına tek cıvata tutuyor. 3 cıvata olması gerektiği yerde. Ki bunun gibi çok noktalar var abi. Yani 210.000 TL ne harcadılar bilmiyorum ama araç sahibine de bunları da söyleyemedim de, yani bir şey de diyemedim. Birbirlerine girdiler abi. Birbirlerine vurdular ya. Ha, buna benzer bir arıza daha var bende. Aynı olay. Yine yeni motor yapılmış. Onda da aynen şekilde arkadaşlar. Çoğu işlemi eksik yapmışlar, yarım bırakmışlar. Ondan da hemen hemen 180 kusur bin lira para almışlar. O da burada.
Ara sıra ben de götürdüm.
O da bu araç motor içine kadar temizlettirdik. Cam gibi oldu. Yağdan, pastan, pislikten görünmüyordu. Şöyle şey yapayım. Cam gibi oldu. Şimdi arkadaşlar bu araçla ilgili yorumlarınız nelerdir? Bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.